Selamünaleyküm sevgili dostlar. Sizlerle bugün Lixada markasının ürünü olan 4+1 sazan alarm sistemini beraber inceleyelim. Öncelikli olarak sazan alarmı nedir? Nerelerde ve nasıl kullanılır? Bundan bahsetmek istiyorum. Sazan alarmı tatlı su balıkçılığında, sazan sehpa sistemlerinde ve sazan bankstick sistemlerinde kullanılan, oltamıza balık geldiği anda bizlere sesli veya ışıklı bildirim yapan cihazlara verdiğimiz addır. Bu özelliğimizden biraz bahsedecek olursak, oltamıza balık geldiği anda telsizimize sesli ve ışıklı uyarı bildirimi yapıyor. Şu şekilde. Avantajlarından bahsedecek olursak, telsiz yanımızda olduğu sürece yemek yerken veya çadırımızda istirahat ederken balık geldiği anda hangisine balık geldiğini bu şekilde anlayabiliyoruz. Sazan alarmlarımız 9 volt yassı pil, telsizimiz ise 3 adet 1,5 volt kalem pil ile çalışmaktadır. Böylece balıktayken oltamızın başında beklemeye gerek duyulmuyor bu sistemlerde. Tüm hobidaşlara rastgele diyelim.